Şu an şahit oldu. Biz neye uğradığımızı şaşırdık. Daha ne diyebilirim yani?
İç yüzünü bilmiyor dediniz efendim. Sessiz kaldıkça siz karşı taraf haklı olacak ve e, iç yüzünü anlatmazsanız kamuoyu bilgilenmeyecek.
Evet.
Ne olur anlatır mısınız? Hiç her zaman sustunuz bugüne kadar ama.
Yani böyle bir yani neden bu kin oluştu çocuğuma karşı, niye böyle bir şey yaptılar? Daha önce de söylediğim gibi ufacık bir şeyden başladı. Sonuçlar buraya kadar ulaştı. Biz çok üzüldük. Yani bu niye oldu? Niye herkes birbirine girdi? Ee, bu bizim aile meselemiz. Yani herkes ailenin içerisinde e, neler yaşanıyor bunu bilmek zorunda değil. Bu çok özel bir şey ya. Aile mahremiyeti de diye bir şey var. Biz bunu korumaya elimizden geldiğince gayret ediyoruz. Ama böyle bir süreç başladı. Ben Allah var gam yok diyorum ve gerçekten çok üzgünüm. Yani hiç olmayacak bir şeyle yüz yüze kaldık, muhatap olduk. Yani kendimi nasıl ifade edeceğimi, nasıl anlatacağımı da bilemiyorum. Ama ben çok üzülüyorum ki insanlar neden bu kadar kinli, neden bu kadar içleri nefret dolu? Yani bu yapılacak bir şey mi ya?